Tekrar merhaba. Bugün sizlere iOS cihazlarımıza Saydam Widget nasıl kurarız ve ikonları, normalde iPhone cihazlarda biliyorsunuz, Apple cihazlarda ikonlar otomatik olarak ana ekrana yerleşir. Sıralamasını sadece değiştirebilirsiniz ama aşağı falan çekip bırakamazsınız. Bunun için Apple Store'da yayınlanan bir Saydam Widget uygulaması var arkadaşlar. Bu uygulama M D Blank Transparent Widget diye geçmekte. Bunu açıklamalar kısmında linkini paylaşımını yapacağım. Peki bu uygulama ile nasıl saydam widget oluşturabiliriz? Uygulamayı indirdikten sonra açıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki seçenek var. Bir light modu, bir de dark modu. Biri gündüz, biri gece modu olmak üzere. İki tane sizden şu anki iPhone cihazınızda bulunan masaüstü ekran görüntüsünü yerleştirmenizi istiyor sizden. Bunun için iPhone'da boş bir yere basılı tutarak boş bir sayfa açıyorsunuz. Aşağıdaki ikonlar dursun. Hiçbir sıkıntı yok. Bu şekilde bir ekran görüntüsü alıyorsunuz. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir ekran görüntüsü aldık. Şimdi widget'ı ana ekranımıza yerleştirelim. Sağ üstten artı tuşlayıp buradaki widget seçeneğimize geliyoruz. İstediğiniz boyutta seçebiliyorsunuz. Evet. Daha önce yapmış olduğum bir duvar kağıdının örneği. Gördüğünüz gibi ikonları aşağı aldık. Peki bunu nasıl saydam hale getireceğiz? Widget'ımızın üzerine tıklıyoruz ve az önceki almış olduğumuz ekran resmini bu widget'a yüklememiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi tekrar yüklüyorum. Evet. Gördüğünüz gibi saydam bir görüntü oluşturdu. Peki bunu ayrıyeten ne yapabilirsiniz? Aşağıda metin kısmı var. Bakın buraya istediğiniz bir yazıyı yazabilirsiniz. Merhabalar. Merhabalar diyelim. Gördüğünüz gibi istediğiniz uzunlukta bir yazı yazıp burada sizi karşılayabilir. Bundan birçok kere oluşturabilirsiniz. Önemli olan duvar kağıdınızın ana ekran görüntüsünü kaydetmeniz. Açıklamalar kısmında da linkini paylaşacağım uygulamanın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. Kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın.